I bir akımı taşıyan sonsuz bir tel varmış ve I iki akımı taşıyan şu şekilde bükülmüş bir tele uyguladığı kuvveti soruyor bu sonsuz I bir geçen akımın. Şimdi, e, I iki geçen akım şöyle gelip şuradan yukarı çıkacak. E, şöyle şekilde devam edecek. I birin oluşturduğu manyetik alan e, şu şekilde çembersel olacağı için sadece L uzunluklu bölgelere kuvvet etki ettirecek. Çünkü e, şuradaki e, akımla manyetik alan aynı yönde olacak. Dolayısıyla bir kuvvet etki etmeyecek. Ee, bakalım. Şimdi şu L uzak L uzunluktaki çubukların üzerindeki manyetik alanı bulalım. Şu I birden kaynaklı olan. Ampere yasasıyla direkt şöyle yazabiliriz. Buradan da I, B eşittir mu sıfır I bir bölü iki pi R yazabiliriz. Dolayısıyla buradan da F eşittir B I L olduğu için F eşittir. Şuradaki kuvvet e, akım için, tel için manyetik alan şu yönde. Şuradaki için, soldaki için ise yukarı yönde olacak. Dolayısıyla e, sağ el kuralından bunu etki edecek kuvvet şu yönde. Diğerini etki edecek kuvvet de yine aynı şekilde şu yönde olacak. Ve ikisini etki eden kuvvetlerin büyüklüğü aynı olacağı için iki yazabilirim başa. iki çarpı B çarpı I bir I iki, B çarpı I iki yazacağım. B de bu olacağı için direkt iki mu sıfır I bir I iki bölü iki pi r çarpı tabi uzunlukları. Ee, sadeleştirirsek mu sıfır I bir I iki L bölü pi r olacak kuvvet.